beş Ocak Cuma. Gündemde emeklilere verilecek maaş artışı yok arkadaşlar. Gündemde Maradona var, hakemin emekli olması var, Kızıldeniz'de gemilere saldıranlar var, Libya var, Lübnan var, Gazze var, her şey var. Hatta karakoldan çalınan silahlar bile var ama gündemde maaş artışıyla ilgili hiçbir açıklama yok. Sanki Türkiye'de e, Ocak'ta ve Temmuz'da maaş artışı yapılmazmış gibi bir sessizlik var. Sessizlik, sessizlik demiş Karadeniz fıkrası vardır. Bilmeyenler internete girsin baksınlar. Bizde de bir sessizlik var. Yurt dışından kaçıp tekrar gelip yakalanan sosyal medya fenomenleri bile var gündemde. Ama maaş artışıyla alakalı bir şey yok. Diyanet'in kadının çalışması eşinin iznine bağlıdır diye fetvası var gündemde. Ama emeklilere yapılacak maaş artışı ile ilgili bir açıklama yok. Ünlülere fuhuş hizmeti veren Epstein var, milyarder Amerikalı Clinton'dan Michael Jackson'a kadar herkesin adı geçiyor. Ama emeklilere yapılacak maaşla ilgili bir açıklama yok gündemde. Gündeminiz huzurla, mutlulukla dolsun. Eğer beğeniyorsanız videoyu tıklayıp bir de beni takip alırsanız memnun olurum.